Addis Ababa.
Soğuk ve karlı bir yılbaşı gecesiymiş. Yoldan geçen insanlar paltolarını giymiş, eldiven, atkı ve şapkalarını takmış, hızlı hızlı yürüyerek bir yerlere yetişmeye çalışıyormuş. Bazıları evine geç kalmış, acele ediyor, bazıları ise yeni yılı kutlamak üzere eğlence yerlerine gidiyormuş. Sokakta çocuklar koşuşuyorlar, birbirlerine kartopu atıyorlarmış. Karın keyfini en çok onlar çıkarıyormuş tabii. Kahkahalarla gülüyor, neşeyle şakalaşıyorlarmış. Sokakta diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu daha varmış. Küçük bir kız yolun ortasında durmuş, oynayan çocukları seyrediyormuş. Diğerleri gibi başında onu soğuktan koruyan bir şapkası yokmuş. Üstü başı yırtık ve inceymiş. Ayağındaki terlikler ayağına büyük geliyormuş. Elinde bir kutu tutuyormuş. Soğuktan tir tir titreyen kız çocuğu o anda üstüne gelen arabayı son anda fark etmiş.
Hey çocuk! Kenara çekilsene, ezileceksin.
Küçük kız kendini hemen karşı kaldırıma atmış. Ama koşarken terlikleri ayağından fırlamış. Karşı kaldırıma geçtikten sonra dönüp bakmış. O anda bir çocuğun terliklerini kapıp kaçtığını görmüş.
Terliklerim.
Arkasından seslenmiş, koşmuş ama çocuk koşarak hızla uzaklaşmış.
Hey dur.
Çaresiz çıplak ayaklarıyla yürümüş ve bir duvarın dibine yanaşmış. Elindeki kutuyu açıp yere koymuş. Geniş bir mukavva kutunun içine dizilmiş kibrit kutularına bakarken gözleri soğuktan yaşarıyormuş. Bu bir kibritçi kızmış. O gün tek bir kutu kibrit bile satamamış. Satabilse ve biraz para kazansa evine gidebilecek, annesiyle birlikte hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içebilecekmiş. Soğuktan ve üzüntüden titreyen incecik sesiyle bağırmış.
Kibrit var. Kibrit isteyen var mı? Kibrit var. Kibrit var.
Sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmamış. Kibritçi kız çaresiz duvar dibine çöküp oturmuş. Parmakları donmuş ve sızlamaya başlamış.
Kızcağız bu acıya daha fazla dayanamamış. Bir şekilde ısınması gerekiyormuş. Kutulardan birini açıp bir kibrit çıkarmış. Parmakları uyuştuğu için kibrit çöpünü elinde güçlükle tutuyormuş. Eli titreye titreye kibrit çöpünü duvara sürtmüş. Kibrit birden alev almış. Küçük turuncu bir ışık etrafı aydınlatmış. Zavallı kız kibriti bir elinden öbür eline geçirerek parmaklarını ısıtmış. Elleri üşümüyormuş artık. Kendini gürül gürül yanan bir sobanın yanında bulmuş. Gözlerini sobadan çıkan aleve dikmiş. Üstünde kalın bir yünlü hırka, ayaklarında kürklü botları ve başında beresi varmış. O kadar sıcakmış ki o da terlemeye bile başlamış kibritçi kız. Derken kibrit sönüvermiş. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler de sona ermiş. Kızcağızın parmakları yeniden donmaya sızlamaya başlamış. Bir kibrit daha yakmış. Bu sırada soğuk bir rüzgar esmiş. Küçük kız kibrit sönmesin diye duvara dönmüş. Öbür elini kibritin alevine siper etmiş. Aleve bakarken karşısındaki duvar yok olmuş ve birden açılmış. İçeride geniş bir oda varmış. Bembeyaz örtü yayılmış bir masanın üzerine tabak tabak yiyecekler dizilmiş. Sofrada gümüş şamdanlar yanıyor, odayı gündüz gibi aydınlatıyormuş. Kızcağız gözlerini sofranın ortasında duran tabağa dikmiş. Tabakta nar gibi kızarmış kocaman bir et parçası duruyormuş. Hemen etten bir parça kopartıp ağzına atmış. O anda bütün açlığı gitmiş. Kibritçi kız bir parça daha et koparmak istemiş. Elini uzatmış ama elinde tuttuğu kibrit yana yana bitmiş ve sonuna gelmiş. Kızcağızın eli yanmış. Sönmüş kibrit çöpünü hızla yere atmış. Atmasıyla birlikte yılbaşı sofrası silinivermiş. O da yok olmuş ve önündeki taş duvar yeniden belirmiş. Küçük kız bir kibrit daha yakmış. Artık daha büyük bir düşün içindeymiş. Bir yaz gecesi. Kibritçi kız kırda bir ağacın altında oturmuş, yıldızlara bakıyormuş. Gece olduğu halde hava sıcakmış. Küçük kız gözlerini yıldızlardan ayıramıyormuş. Gökyüzünü ve yıldızları hiç bu kadar berrak ve parlak görmemiş daha önce. Kuşlar neşeyle şarkı söylüyormuş. Derken bir yıldız kaymış gökyüzünde. Kızcağız işte yeryüzünden biri daha sonsuzluğa doğru uçtu diye geçirmiş içinden. Bunu ona ninesi söylemiş aslında. Ninesini tekrar karşısında görmüş o anda.
Her yıldız kaydığında yeryüzünden biri onun yerine geçer güzel kızım. Ninesi bir an görünüp sonra tekrar kaybolurken kibritçi kız heyecanla seslenmiş ninesinin ardından.
Nineciğim, dur gitme. Gitme nineciğim. Ne olursun, seni çok özledim.
Ninesini bir daha görebilmek için bir kibrit daha yakmış. Soğuktan kaskatı kesilmiş bir halde sokak ortasında olduğunu unutmuş, düşler dünyasına dalmış kibritçi kız. Her kibrit yaktığında yine ninesini görüyor, onun sesini duyar gibi oluyormuş. Bir kibrit daha yakmış küçük kız. Ortalık gündüz gibi aydınlanmış. Ninesi hiç böyle güzel görünmemiş daha önce gözüne. Onun sevgi dolu yüzü bütün soğuğu, yaşadığı acı dolu günleri unutturmuş. Bu anın hiç bitmemesini istemiş kibritçi kız ve elinde kalan son kibriti de yakmış telaşla. Ninesi tekrar belirmiş karşısında. Kollarını uzatarak kibritçi kızın ellerini tutmuş. Gökyüzüne doğru birlikte yükselmeye başlamışlar. Küçük kız birden rahatladığını hissetmiş. Artık ne soğuk varmış ne de açlık onun için. O anda gökyüzünde bir yıldız kaymış. Sabah olduğunda sokaktan geçen insanlar kibritçi kızı duvarın dibinde gözleri kapalı ama yüzünde tatlı bir gülümsemeyle yatarken bulmuşlar. Etrafında bir sürü sönmüş kibrit çöpü varmış. Bu kibritlerin alevinde onun ne düşler gördüğünü hiç kimse bilemezmiş artık.